Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cyborg ve bugün sizlere Hunger Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Umarım güzel bir maç olur. Türkler var inşallah. Ee, nasıl diyeyim, sokukluk yapmazlar ve oyun başlıyor. Şu chestlerden bir tanesini alayım. Hop hop, kılıç. Güzel. Sesi açalım. Yani Türkler diyor, dedim video çekeceğim. Türkler diyor ki tamam sana vurmayız. Bakalım nasıl bir ibnelik yapacaklar. Yani arkadaşlar Hunger Games'te Türklere güvenilmez. Güzel eşyanız varsa sakın onlara göstermeyin. Çünkü görürlerse böyle şeylik yapıyorlar, ibnelik. Sizin eşyaları alıyorlar. Mesela bak ben buna ibnelik yapıyorum. Tabii o Türk değil ki. Güzel. Yani yay çıktı, o güzel. Hiç kimseye bir silah vermemeliyiz arkadaşlar. Ee, biraz tableti yakınına çekeyim. Tamam, şuradan chest'i alalım. Of güzel. Güzel güzel. Bu arada sıfır on üçte oynuyorum arkadaşlar. sıfır on üçte çıktı mı diyeceksiniz. Çıktı arkadaşlar. Çıkacak tabii yani. Ne, ne bekliyorsunuz? Şöyle taş kılıç alalım. Adamlar gelse beni öldüremez. Hadi be, buraya giremiyorum. Heh, bot güzel. Bot. Bot atmak. Abi zırhımı gören direkt dalacaktır. O yüzden e, ezik zırhlarla gelmeliyim. Bundan kötü bir şey çıkarsa bunları giyeyim. Ne de olsa diğer adamlar direkt dalacaktır bana. Yani bu şey ne dedi? Heh, e, Rus falan Amerikalı, siz anladınız şimdi. Ee, onlar yine de bana dalacaktır çünkü onların işi bir tek öldürmek, yani oyunu çabuk bitirmek. Ne ara buraya chest geldi? Ananı satayım, gitti la. Vallahi da gitti.
<laughs> Abi adam geliyor. Gelsin bakalım. Şu enchant kitabına hiç basmıyorum. Çünkü oyundan atıyor. Nico Slayer. Gel buraya dostum. Öldü la. Ha. Öldü oğlum. Ve kancık. Dur şu envanterimizden oğlum. İnşallah arkadan adam gelmez. Güzel bir maç olsun istiyorum. Ne mesaj gelmiş? YouTube'dan daha yeni görüyor, görüyorlar Minecraft'ı. Tabii onlar e, öleci falan olduğu için geç görüyorlar. Bu sabah karton adam erkenden tanıttı. Saat ikide tanıtan birisini gördüm. Yani sabah saat onda çık. Yani dün gece saat onda çıkmış. Ben zaten videosunu çektim. Hadi gidip biraz adam ayıralım ve yemek yiyelim. Yemek yememiz lazım. Bug oldu. Ana. Adam gidiyor. Adam o chestleri alırsa var ya, çok kötü olur. Gel lan buraya. Tahta kılıçla geliyor. Hop. Abi adamın üstüne prototip gibi geldim. Adamın canı az. Adamın canı az. Çı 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 çı. Gel lan buraya. Dümbük. Hı. Neyse siktir et. Ananı seveyim. Kaç abi. Ben de götür yanında. Ben de götür, bu beni öldürecek. Aa, bu sadığın için sağ ol. Peşimde V I P var ya, o yüzden kaçtı şerefsiz. Olsa hiçbir şekilde kaçmazdı. Şunu şuradan biraz uzaklaştırayım diyeceğim de adam zaten uzağımdaymış. İyi açılmıyor.
Abi görmesin. Hadi ne olur görme. Ne olur görme. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Ananı satayım. Abi öldük öldük ko belli. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar, mecbur bu skin'i kullandık. Ee, ama skin gelecek. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar, izleyeceğiniz için teşekkürler. Her izleyen bir like atarla, atarsa sevinirim bu video. Ya bakın arkadaşlar, abonelerim çok oldu. Ee, bir yirmi like gelirse. Hadi arkadaşlar bakın. Ee, hastayım. Ee, Chat'i kapat abi, çocuk küfür ediyor. Ee, like atarsanız daha çok video gelmeye başlayacak. Ve daha güzel seriler gelecek. Mesela Minecraft P Skywars tabi sıfır on üçte onlar çıkacak da. Ee, sıfır on üç Survival gelecek arkadaşlar. Bu arada sade Survival sezon üçe ne zaman başlayacağım diyeceksiniz. Ona bir e, yarın başlayacağım arkadaşlar. Bugün başka bir seri daha gelecek. Ama o sürpriz kalsın. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.